Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden hashblast sistemiyle karşınızdayım. Yine bir yirmi beş dolarlık referans kazancımız geldi dostlar. Sizlerle birlikte bu yirmi beş doları çekeceğim. Hemen geldim buraya all yazdım. Bakın bu şekilde istediğiniz coin'in altındaki withdraw kısmına basıp ardından e, direkt burada işte görmüş olduğunuz üzere miktar yazıyorsun. Cüzdan adresini hemen yapıştırayım. Evet, cüzdan adresimi aldım, yapıştırdım. Withdraw dedim. Ve şu anda görmüş olduğunuz üzere the payment was successful dedi. Çekim talebini oluşturmuş olduk. Withdraw kısmına geldiğim zaman da aşağı kısma indiğimiz zaman burada in progress olarak gözüküyor. Daha önceki çekimimiz de yine burada zaten gözüküyor. E, onaylandıktan sonra ben videoyu tekrardan açacağım. Ardından da ne kadar sürede onaylanmış vesaire hepsini sizlere aktaracağım. Hemen geliyorum. Dostlar tekrardan karşınızdayım çünkü sistem içerisinden ödememizi şu anda başarıyla aldık. Görmüş olduğunuz üzere yirmi beş dolar direkt bakiyemizde gözüküyor. E, herhangi bir sıkıntı olmadan ödemeyi aldık. Burada da sayfamızı yeniledikten sonra da karşımıza çıkan complete yazısından zaten görebiliyoruz. E, herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Sistem güzel bir şekilde ödemelerini yapıyor. E, yatırımlar da güzel oluyor. Reklamlarını da zaten güzel yapıyor. Sistem güzel bir şekilde devam ediyor. Umarım bu şekilde daha da devam eder. E, çünkü şu an açıkçası ben sisteme güveniyorum ki e, yakın bir zamanda yüksek bir yatırımla gerçekleştireceğim. E, biliyorsunuz ben yatırım hesabımı göstermiyorum çalınmaması adına. E, yatırım hesabımla alakalı bir video da gelecek yakın bir zamanda. Yaklaşık altı yüz yedi yüz dolarlık bir yatırımım mevcut şu anda ben. E, yatırım hesabımı yaptım. Onun üzerine bir beş yüz dolar daha ekleme yapıp bin iki yüz bin üç yüz dolar civarında bir yatırımla hashblast sistemine devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü şu an e, açıkçası kazançları da zaten çok yüksek değil ve e, güzel de yatırım alıyor. Güzel yatırım aldığı zaman, yatırım kesilmediği zaman e, uzun vade gidebiliyor bu tür sistemler. Çünkü hem zaten günlük kazancı düşük hem de yüksek yatırım alıyor. O yüzden rahat rahat ödemelerini yapabiliyor ki zaten ilk zamanları şu an hani ikinci, üçüncü ayında değiliz. O yüzden açıkçası çok fazla düşünmüyorum yaparken ki e, zaten biliyorsunuz ben hiçbir zaman kaybedeceğim, kaybettiğimde üzüleceğim miktarları bu tür sistemlere yatırmıyorum. Ne kadar güvenirsem güveneyim. E, hiçbir zaman o tür meblağlara yatırmıyorum. Gözümden çıkarabileceğim miktarları e, yatırmayı tercih ediyorum ben her zaman ki bence siz de öyle yapmalısınız dostlar. Gidip de mesela bin dolar bütçeniz var kriptoda, tüm bütçenizi bu tür sistemlere yatırmamanız gerekiyor. Çünkü bir şey olduğu zaman, patladığı zaman o parayı bir daha geri alamıyorsunuz. Çünkü sistemler merkeziyetsiz biliyorsunuz. Her zaman patlayabilen sistemler bir gün geliyor ve patlıyor. Ardından ödeme alamıyorsunuz. İşte bizim de amacımız ödeme alamayana kadar güzel bir kar yapıp sonrasında üzülmemek ve güzel bir şekilde o siteden karla ayrılmak. Bizim amacımız bu yönde. Her zaman da bu şekilde oldu. Umarım burada da aynı şeyi yapabiliriz. Şu an o şekilde ilerliyor. Yapabileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Ben de zaten şu an güzel bir şekilde ödemelerimi alıyorum. Size de referans kazanı çekerken yine video atmak istedim.
Burada ara ara referans kazancı geldiği zaman e, sizlerle birlikte çekimini yapacağım. E, tabii grubumuza daha aktif bir şekilde ödeme aldığım zaman paylaşımlarını gerçekleştiriyorum. Grubuma gelirseniz daha detaylı bir şekilde sistemler hakkındaki her şeyi bilgi sahibi olabilirsiniz. Yatırımları bu arada deposit kısmından yapıyorsunuz. E, tüm çekimini yapabildiğiniz coinlerin hepsinde de yatırımda yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken yatırım yapacağınız coin'in altındaki generate address kısmına basmak olacak. Mesela Dogecoin yatıracaksınız. Generate address diyorsunuz. Sayfa yenileniyor. Burada direkt cüzdan adresi çıkıyor. Buraya istediğiniz meblağda yatırımınızı yapabiliyorsunuz. E, hesaplamaları da ana sayfa kısmından yapıyorsunuz dostlar. Yani burada hashblast kısmını değil, ana sayfasından. Buradan calculator'a gelip e, yatırım yapacağınız coin'i seçiyorsunuz. Mesela diyelim buradan da ismini aratabiliyorsunuz. Dogecoin yazdınız. E, otuz günde mesela beş yüz Doge yatıracağım. otuz günde bana ne kadar kazandırıyor beş yüz Doge yatırım? Görmüş olduğunuz üzere otuz günde ben e, yüz elli Dogecoin kazanıyorum. Burada hangi C H hangi level'a giriyor ve hangi level ne kadar günlük kazandırıyor onları da burada görebiliyorsunuz. E, mesela ben buraya yirmi beş bin Doge yatırdığım zaman dostlar, e, burada bakın mesela yüzde üç kısmına giriyorum. E, beş yüz Doge yatırdığım zaman tabii yüzde bire tekabül ediyor. E, burada yirmi beş bin Doge yatırdığım zaman ben, e, günlük iki nokta iki kazanıyorum ve otuz günde on altı bin beş yüz Doge, yani neredeyse, e, amortimi yapmış oluyorum. Yani totalde kırk beş gün civarında bir amorti süresi var. E, yüzde iki nokta iki kazandıran bu paketin, bilginiz olsun. Hepsini buradan hesaplamalarını, e, rahatlıkla yapabilirsiniz. Roadmap kısmında da sistemin, e, yapmak istediği şeylerden bahsettiği kısımlar mevcut. Yine buraları da inceleyebilirsiniz. E, airdrop muhabbeti var. Trin token biliyorsunuz. E, belli miktara gelince, minimum çekim tutumuna ulaşınca buradaki, e, Tron tokenleri de çekebiliyorsunuz. Onunla da alakalı yeni güncellemeler geleceğini duydum. Telegram grubunda zaten tokenle alakalı da detaylı, e, bilgiler veriyorlar. Telegram grubuna da bu sağ alttan ulaşım sağlayabilirsiniz. E, ayrıca tabii support hattıyla da yine buradan iletişime geçebiliyorsunuz. Uygulama kısacası bu şekilde. Eğer sizler de bu uygulamaya yatırım yapmak, incelemek isterseniz açıklama kısmına bırakacağım linkten veya yorumlardaki linkten sisteme giriş yapabilirsiniz. Totalde de yüzde on beşlik bir referans kazancı var. Birinci kişiden yüzde on, ikinciden yüzde üç, üçüncüden yüzde iki, totalde de yüzde on beş oluyor. E, uygulama bu şekilde, dediğim gibi incelemek isteyen arkadaşlar açıklama kısmına ve yorumlardan ulaşım sağlayabilirler. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde ve uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür projelerde veya uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.